Rezilsin. Bu yağmurda da paket siparişi vermeyin ya. Kızıyor musun bana? Bundan sonra vloglarda Eren de olacak o yüzden.
Kanalın adı Sude Bilge Eren.
<laughs> Sude, Bilge ve Eren.
Sude Disney World'a getirdik.
Sen, sen şunu çek. Boş ver, boş ver.
Merhaba.
Selam, ne haber?
İyi senden.
Ben de iyiyim. Daha bitmemiştir değil mi öyle kahvaltılık şey servisi?
Yok be, brunch dediğin bu saatlerde olmaz mı zaten? Günaydın. Tünaydın.
Günaydın. Bugünkü programından Bilge'ye bahsetmedim ama uyum sağlamak zorunda.
Nasıl? Hiç haberim yok. Sadece kahvaltı aşamasını biliyorum.
Kahvaltı değil, brunch artık.
Ya her neyse ya, zaten kaçta dedik gel gidelim diye.
Artık brunch.
on iki buçuk.
Sude Kuş hasta oldu.
Ay evet ya, geçmiş olsun.
Sude Kuş'un boğazı ağrıyor.
Geçmiş olsun.
Muhtemelen annem ve atadan geçti bu arada. Kötü seviyelere ulaşmadan toplayacağız inşallah.
İnşallah abi.
Şimdi Antalya'da Lara yeni açılan mı? Hayır, vardı ama şimdi kahvaltılık mı servis etmeye başladılar.
Var, şeyin orada vardı. Aynen. Bu arada çok çok iyi bir yere almışlar bu arada.
Tamam, öyle bir yere gidiyoruz. Bence de yeri aşırı güzel.
Evet.
Orada eskiden başka bir yer vardı.
Really.
Orayı kapatmışlar aynen. Tabii sonunda kış geldiği için ben severim böyle havaları da. Bilge Kuş çok sevmiyor.
Bayılmam.
Ama çok güzel ya bence. Sonunda kış geldi.
Bu bunun neresi güzel şu an? Aşırı bunalım.
Aşkım bu da güzel.
Güneş açmalı.
Yani bunun da havası farklı şimdi.
Güneş açmalı.
Bunun da farklı hissettirdiği duygular farklı. Güneş ne zaman güzel biliyor musun? Mesela böyle birkaç günden sonra güneş açınca güzel.
İşte o böyle şey bir mutluluk. Başta mutsuz ediyor, sonra sen onu of çok mutluluk zannediyorsun bence. Abi hava zaten çok kötü.
Anladım.
Aa güneş açtı ne kadar güzel. <laughs> Öyle hissettiriyor.
Abi bütün yaz işte güneş vardı. Doymadın mı güneşe?
<laughs> Doydum, doydum, doydum.
Birazcık yağmur, birazcık doğa kendine gelsin.
Babam da çok sever bu arada bu havayı. Hiç, ben hiç sevmem.
Çok güzel. Otur evinde çayını kahveni iç, kitap oku, film izle.
Aa işte otur evinde bitti.
Tam ondan sonra eve gideceğiz.
Konu bitti.
Ben sana programı anlatıyordum tam.
Ha anlat.
Senin okey diyeceğin o program.
Ha.
Şimdi kahvaltı yapacağız ya.
Hı hı.
Sonra markete gideceğiz.
Hı hı.
Çünkü ben Atay'a kurabiye yapacağım.
Tamam.
Çikolata parçalıklı kurabiye yapacağım.
Ben de sıcak çikolata yapacağım.
Tamam, sana sıcak çikolata yap.
Hı hı.
Sonra dörtte Big Five'ın yeni sezonu başlıyor. Onu izleyeceğiz beraber.
Tamam. Tamam.
Atay'a şey yapacağım. Makarna yapacağım.
Wow.
Sen de yiyeceksin makarna.
Doldurmuşlar.
Annem neyi doldurmuşlar?
Çukuru doldurmuşlar.
Aa. <laughs>
<laughs> Hayatımda bir şeye bu kadar mutlu olamazdım biliyor musun?
Koptu. Zaten en son ben el atacaktım oraya yani.
Yani.
Makarna yapacağız. Annem sana da köfte çıkardı. Bizdesin.
Ne?
Arkadaşlar şuraya geldik, tamam mı? Bakın denizin orada işte daha güzel, daha ne kadar güzel bir yer alabilirsin.
Çok güzel.
Keşke burayı biz alsak. Aa, çok kalabalık.
Yani sipariş verdik.
İki buçuk yazıyor.
İki buçuk yazıyor ama dediler ki kontrol edelim mi kapanmış mı mutfak.
Kapanmış.
Bilge diyor ki umarım kapanmamıştır çünkü iki buçuk yazıyor.
Edelim. Yazıyor.
Rezilsin.
Ya yanlışlıkla böyle pıçık diye düştü buradan.
Günün nasıl geçiyor? O yerlerde. Şam'ın yeni çıkardığı şarkı neydi? Kaçtım senden. Kaçma benden.
Onu çeksek ya.
<laughs> Çekelim tamam.
Sen kız kısmını söyle ben.
Evet, erkek kısmını.
<laughs> Şu an.
Kaçıyorum senden çünkü bunun bir nedeni var. Açıklama yok, kendine iyi bak.
Günün nasıl geçiyor?
Hi guys, I'm Miley and you're watching Disney Channel.
Hi guys, I'm Bilge and you're watching Disney Channel.
Bazıları çok saçma sapan hareketler yapıyordu.
Ay bazıları böyle falan yapıyordu.
Şöyle falan, ne yapıyorsun falan diyordum. Sonra oluyor ya bir şekilde yine de Mickey Mouse.
<laughs> Aynen yine de oluyor.
Benim bugün hava çok güzel dediğim günün <laughs> Allah devamı gerçekten.
Ay.
Şimdi aldık kurabiye ve sıcak çikolata için gerekli malzemeleri eve gitmeye çalışıyoruz ama yollar bayağı kötü.
Abi bu şey peki
Ama çok romantik. Mesela evin içinde olsan şu an çok romantik değil mi?
evin içinde. E, tabii ki bu havada ben de dışarı çıkayım demiyorum.
Senin mini marshmallowlarını almadık bu arada.
Aa evet. İptal.
İptal iptal.
Ne iyi olursa bir sonrakine
Gerek yok abi mini marshmallow. Mini, mini marshmallow mu çıktın annenin karnından? <laughs> Ama
Ben şu an bir şeye çarpsam anlamam.
abi dolu mu yağıyor?
Evet bir taş sesi geliyor yani.
Al sana kar. Al sana kar kardeşim.
Gerçekten.
<laughs> Antalya'da kar yağmıyor dedin, al.
Ya şu motorcuyu ıslatmayalım. Aa, bu arada.
Eğer gerçekten bence ihtiyacınız yoksa bu yağmurda da paket siparişi vermeyin ya.
Bu arada vermeyin bence de.
Böyle inanılmaz acil bir şeyiniz yoksa isteğiniz vermeyin ya. Ne yazık, çocuk sırılsıklam geldi, ben çok üzüldüm.
Dolu yağıyor.
Şey anlayış da var mesela, tartışalım. Bu da onların işi falan diyorlar ya. Ne düşünüyorsun?
Ay ama şikayet ediyorlar. Yani demek ki sonuçta güvenliği söz konusu. Biz çıkamıyoruz yani. O da onun işi de.
Yoksa hani çok sıcakta dışarı çıkıp getirmelerini istemelerini anlarım.
Diyordu.
Ama çünkü motoru sürmesinde herhangi bir engel yok ya, çok sıcak olması havanın.
Tabii canım ama kar falan sıkıntı bence.
Ama kışın kar ve yani bu önünü göremediğin, biz arabada bile zorlanıyoruz. Bu yağmurda da evet, söylemeyi ver be kardeşim gerçekten.
Sileceği de yok adamın. Önünde şeyi var yani. Evet. Katılmıyorum yani onların işi olsa da bu onların işi demek de çok hani kapitalist bir sistem yani.
Doğru, evet. Arkadaşlar bakın, bu benim oğlum. Bu benim oğluşum. Değil mi oğluşum? Değil mi aşkım?
Değil mi? Kızıyor musun bana? Kardeşim ismini Savaşçı koydu. Maalesef ki ismi Savaşçı o yüzden. Bakın arkadaşlar, bu kedi yeni yavruydu. Bu kedi sürekli bizimkine sırnaşa sırnaşa kendisini <laughs> sevdirtti. Bakın yani nereye giderse oraya <laughs> gidiyor. Bak, bizimki de ona kızıyor. Bak kızıyor, yine kızdı. <laughs> Allah'ım çok tatlılar ya. Keşke ben de kedi olsam. Kedi olmak istemiyorum.
Kedi olma yani bence de.
Bak gördün mü, bağırıyor ona. Burada kurabiyeler bitti. Şimdi biz Bilge ile ve anneme domates makarna yapıyoruz.
Deniz var mı? Sarımsak.
Burada da sade makarna kardeşime.
Yani ya da dilim dilim de yapalım.
Kurabiye ve kahve vakti. Bir yandan da Big Five Türkiye'nin yeni sezonuna başlıyoruz.
Oo, Sibel'imiz ve Ela'mız kapakta, farkında mısın?
Evet gerçekten.
Bizim fav kızlar.
Evet.
Bizim ortak favımız.
Sibel evet. Yani blind bir şekilde Sibel'in iyi olacağını düşünüyorum açıkçası.
Bayağı tatlı bir kıza benziyor.
Evet, çok tatlı bir kıza benziyor.
İkimizin de favorisinde Sibel var.
İlk izlenim de çekmiş bizi yani. O yüzden.
Evet doğru.
Big Five'ı bitirdik. Alice in Borderland'a başladık. Şimdi sıcak çikolata yaptık.
Ve bence çok güzel oldu.
Bence güzel oldu.
Şimdi ne kadar sıkmalıyım? Küçük mü koyayım? Niye böyle geliyor? Bir dakika.
Demek ki böyle çıkıyor bundan. Iy. Iy, çok çirkin.
Sık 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 sık.
Son arzun nedir diye gözlerine bakıp da her şeyi anlatsalar.
Dışarıda içtiğimizden bence daha güzel oldu.
Bence daha güzel olmuştur.
Hmm.
Bence okey.
Nasıl okey? Güzel değil mi? Bence bayağı güzel.
Yok, güzel güzel.
Bence güzel tadı ya.
Güzel.
Lezzetli yani.
Güzel. Şimdi daha çok aldım.
Şu an vlogda mıyız?
Evet, vlogtasın. Şarkı olduğu için <laughs> kesebiliriz. Çok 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 Dubai sen. Çok ara abi.
Az önce dedim ki zaten.
<laughs> Su geldi.
Bize geldi rüzgarı. Geçit olmayacak.
Bak geçit geçit mükemmel.
İnsanlar geçecek.
Kızlar erkekler.
Arkadaşlar biz bu akşam Land of Legends'a geldik. Yani buraya geliş amacımız buydu. Buraya dolaşacağız bugün. <gasps> Hop diye girdim suya.
Ya.
Hmm, Halloween konsepti.
Evet, gezme şeyleri.
Eren kendini tanıtsana vloga. Yani olmak istiyorsan vlogda.
Merhaba, Eren ben.
Bir şey söyleyeceğim. Bu vlogun başlığında merhaba
Merhaba.
Merhaba Eren ben.
Eren ben.
<laughs>
yirmi üç yaşındayım.
Nereden katılıyorsun?
Antalya'dan katılıyorum.
Nereden tanıyorsun Bilge'yi ve beni, onu söyle.
Tanımıyorum, yeni, az önce tanıştık.
<laughs> Yeni tanıştık.
Yeni tanıştık. Yolda denk geldik.
Kapıda gördük. Evet.
Evet, bundan sonra vloglarda Eren de olacak o yüzden.
Öyle mi?
Kanalın adı Sude Bilge Eren.
<laughs> Sude, Bilge ve Eren.
Buna hazır değilim ya.
Öyle. <laughs> Yok ya, şaka.
Vlogumuza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet.
Hoş geldiniz. Evet.
Bugünkü vlog bundan ibaret.
Evet.
Land of Legends'da Flying Tiger gezeceğiz.
Bu videonun başlığı merhaba ben Eren, Flying Tiger geziyorum.
Evet, o kadar. Halloween konseptli.
Şeyleri var.
Bir de şarjım bitiyor biliyor musun? İki kameramı kesmiş. İyi. <laughs>
Ne bu peki?
Aa Bilge işte bak, gördün mü?
Ama
Bunlardan bahsediyordum. Ne oldu?
Ne acaba bu ya? <laughs>
ıslaktı.
İğrenç.
Verdiği şey. Bence normal dışarıda gerizekalı.
İğrenç. Neden ıslanmış olabilir?
Çocuk belki ağzına almıştı komple.
<laughs> İğrenç.
Mesela kameramanınız olacağım.
Çok tatlı bir olay.
Bir şey sor mesela.
Ne soralım?
Ne sorayım? Nasıl? Sana mı soracağız?
Bir şey sor.
Bu mu sence? <laughs> Hayır mı? Bu hayır mı demek? <laughs> Belki.
Belki. Bu çok tatlı değil mi?
Evet, hayır. <laughs>
Okey, geri koyuyorum. Çekilirseniz.
<laughs> Pardon.
Eren bunu beğenmedi. Almasam mı acaba?
Beğenmedi mi? Neyi beğendi?
Beğenmedi.
Neyi beğendi?
Neyi beğendin?
Ben şunu beğendim.
Şu nasıl?
Ha.
O daha iyi.
Kardan adam da tatlı bayağı.
Kardan adam daha iyi.
Benimki nasıl?
Benim ama Noel Babam var zaten. Yılbaşı konsepti.
Beğenmedin mi bunda?
Çok klasik sanki bu ya. Var gibi.
Ya bende yok ama böyle bir şey. Abi çok iyi değil mi? Eren hep gelsin bence.
Hayır, yüzüme geçmedi.
Geçti. Abi böyle bir de kamera almış ya.
Tamam işte Tiflis'te o çekecek vlogu. Doğru.
Aa, onun için geliyorum ben.
Alıştırma. Evet.
Doğru.
<laughs> Kamera olmak ister.
Bence bunlardan alalım.
İşte bunlar çok güzel ya buranın.
Değil mi? Oyun oynarız.
Evet. Şu şu.
Evet, bu çok iyi. Alayım mı sana? Oynar mısın evde?
Olur. Alayım.
Tamam, alayım.
Kendi başıma.
Ne geliriz ya, çağırırsan evine.
Ama bak şöyle bir şeyim olsun isterdim.
Alayım.
Aa, bizim evde var.
Alayım.
Sude Disney World'a getirdik.
Sen, sen şunu çek.
Çekiyorum. Hello. Biz şimdi Eren'le ayrıldık. Onu eve bıraktık. Şimdi Flying Tiger'dan aldıklarımızı size göstereceğiz.
Evet.
<laughs> İlk olarak böyle bir şey aldım.
Yaşasın. Aa, ben de aldım ondan.
Evet.
Ben onun büyüğünü aldım. Ama ben bunu kardeşime aldım.
Aynen.
Daha doğrusu bende bundan vardı. Pili bitmiş. Pili bitmiş değil.
Hmm.
Pilini değiştirdim ama bozuktu. Bir süre ka- kullandı kardeşim. Kardeşime vermiştim. Sonra söz verdim yenisini alacağım diye. O yüzden bugün görünce direkt aldım.
Çünkü beyaz değil mi?
Benimki beyaz ışıklı, evet.
Benim üç renkli. Böyle. Aynen.
Wow.
Bir herhangi bir rengi şey yapabiliyorum.
O çok kullanışlıymış.
Böyle farklı farklı da yapabiliyorsun. Renk şeyleri de içinde, harfleri.
Harfleri de içinde, evet.
Aynen. Öyle.
Bu güzel bayağı.
Sonra ben çok şey almadım bu arada. Bir tane böyle ha, böyle büyük boy bir sulu boya seti aldım.
Ben de sen bana daha çok şey aldın büyük ihtimalle.
Sonra hemen onu da göstereyim. Sonra büyük bir böyle şey resim defteri aldım ama böyle yani aşırı büyük değil. Hani yanımda böyle dolaşabileceğim bir şey yine. Ha.
Bu normalde ne bilmiyorum. Bu sanırım kaşıklık, evet.
Kaşıklık işte. Hı hı.
Ama ben bunun içine Lego koymayı düşündüm. Çiçek Lego. Bence çok tatlı olacak. Çünkü renkli vazolarda çok güzel duruyor çiçek Legolar.
Sonra bir de küçük bir yere giderken götürmelik böyle bir defter aldım. Belki diğerini de kullanabilirim. Bu da küçük bir resim defteri. Ve bu da minik bir sulu boya seti. O da böyle. Böyle. Buralara boyaları koyup karıştırabiliyorsunuz. Böyle yanında taşıyabiliyorsun falan. Bence tatlı.
Bence çok şirin.
Kocaman şeyi taşımayayım diye yani. Belki öyle hayatı romantize etmek istersen diye. Şimdi kupamızı gösterelim. Benim kupam böyle.
Bilge'nin kupası yılbaşı temalı.
Benimki böyle.
Benimki Halloween temalı.
Çok tatlı ama. Ve sana benziyor.
Evet, bence de tatlı. Bence de çok tatlı.
<laughs>
Bu kadar Flying Tiger alışverişi. Ben biraz hastayım. O yüzden evlere dağılıyoruz şu anda. Hmm. O zaman yarın görüşürüz.
Bye bye.
Selamlar. Vlogun ikinci gününden. Sude Kuş hala hasta. <laughs> Evet, on dört dakika sonra balemiz başlıyor. Ama bizim yolumuz on dokuz <laughs> dakika gösteriyor.
Neyse ki en arkadayız. Kimseyi rahatsız etmeden.
Evet, neyse ki evet, en arkadayız. Öyle e, minik adımlarla gireceğiz içeri.
Sıvışacağız.
Dün gece radikal bir kararla yüz T L'ye bale bileti aldık.
<laughs> Gerçekten yüz beş liraya.
Evet, Don Quixote'a gideceğiz.
Öyle. Evet.
Biliyor musun sen hikayesini?
Hayır, Don Quixote. İspanyolca şeyimizde Bir ara bir işledik de hatırlamıyorum. Neydi peki?
Don Quixote özet.
Hı.
İspanya'da yaşayan Alonso Quijana adında bir adam vardır.
Hı.
Sürekli özete bak, hala yazıyor.
Aynen biliyorum bu hikayelere.
Kısaca Don Quixote hayal gücüne kapılmış bir adamın gerçek dünyada ideallerini yaşatma çabası hikayesidir.
Hmm.
Komik ama aynı zamanda duygusal bir eserdir demiş.
Hmm.
Biz de bunun balesini izlemeye gidiyoruz efendim.
Evet.
Çünkü geçen gün belki Shorts'ta denk gelen bilir. Ee, bale diye evden çıkıp opera izlemeye gittik Aspendos'a.
Bir dört saatlik.
Aspendos Fantezi Tiyatrosu'na aynen. Bugün topuz yaptım arkadaşlar ama saçım kıvırcık olduğu için böyle kıvırcıklarını birazcık buralardan çıkardım.
<laughs> Bu ne abi?
Nasıl olmuş?
Çok tatlı olmuş saçın.
Yorumlarda yazın. Teşekkür ederim. Orada görüşürüz efendim.
Hoşçakalın.
Temsilimiz başladı. Aradan sonra yerinize geçebilirsiniz. Şimdilik fuayede.
Geçemez miyiz?
Yok, hayır, kapılarımız kapandı.
Neden?
Temsil hatta maalesef kapılar kapandı.
En arkadayız zaten. Ama sevgili sanatsever Türkiye'miz bir dakika bile geçince kapıdan içeri almıyorlarmış. Ama izliyoruz ya yine de. Burada yani mücadelemi verdim de hiçbir işe yaramadı yani.
<laughs> Sen bayağı bir konuştun ama ben nafile olduğunu farkındayım. <laughs> Kadın söylediği an anladım.
Evet, Bilge baştan dedi ki boşuna sinirlenme, gerek yok.
Yani oturalım yani dedim. Hiç gerek yok. Çünkü olmayacak yani belli ki.
Neyse şurada Bilge'nin kamerayla fotoğraflarını çekeyim bari.
Hmm, doğru. Ben de seni çekeyim. Burada photoshoot.
Sinirim geçmedi daha.
Geçer.
Hayır bir de arkadaşlar normalde hazırdım yani hani yediden beri hazır bir şekilde bekliyorum ve anlatamayacağım sebeplerden dolayı evden çıkamadım ve benim suçum değil ya. Daha da sinirlendim. Siz hani şimdi sana gelecekseniz zamanında gelin arkadaşlar.
Evet. Erken gelin.
Evet, size ekibi göstereyim mi?
Doğru. İyileştiği halini gördüm.
Şimdi ben şu abiye D M atmaz mıyım beni içeri al diye.
Bekliyor ya ama.
<laughs>
Perde arasında.
Şimdi bunlar çalışıyordur ya. Nerede çekeyim seni? Dışarıda fotoğraf çekinmeye dalıp yine geç kalmamız yok mu ikinci perdeyi?
Kaçırmaz canım.
<laughs>
Buraya photoshoot'a gelmişiz.
Ah en güzel şarkıyı kaçırdık arkadaşlar, duyuyor musunuz?
Merhaba. Biz eve geldik. Şimdi bunu yapacağız. İki kere Kore'ye gidip hiç denememiş olmamız bir zaten başlı başına hata. Sude TikTok'tan bir tarif gördü ve o şekilde yapacağız. Böyle yumurta sarısı, sarımsak, mayonez, bunun baharatı falan filan. Wow.
Hiçbir şey istemiyorum.
Ne istersen. Şimdi birinci diş bu. Bayağı da büyük ha dişler, vazgeçtim. Sadece şey lazım. Ya rendeleyeceğim.
Bilge'nin yeni outfitini gördünüz mü?
Ne?
Arkadaşıma kalmaya gitmişimdir. Benim tişörtümü <laughs> aldım. Şimdi bunun içinden böyle iki paket çıkıyor ya. Bir tane sos, bir tane de pardon, bir tane vegetable mix, bir tane de soup base diye. Bunları da bu yumurtaya ekliyoruz. Arkadaşlar Eren'i sevdiniz mi? Olsun bundan sonra vloglarımıza, yoksa onunla dışarı çıktığımızda hiçbir zaman kamerayı açmayalım. <laughs>
Burayı yazın yorumlara.
Yorumlara yazın. Eren kuşu sevdik, Eren kuşu sevmedik.
Sevmedik.
Bugün saçımı yaparken Katseye Daniela'dan ilham aldım.
Çok güzel olmuş.
Sağ olasın.
Ben çok beğendim.
Sağ olasın. Bakan gözlere güzel. Hava geliyor.
Şöyle bir.
Boş ver, boş ver. Şimdi bu yaptığımız şeyi karıştırıyoruz böyle. Daha sonra buna ramenin suyundan ekleyeceğiz birazcık. Sonra ramen ekleyeceğiz direkt ve hazır.
Bakın şöyle görünüyor. Hemen gösterelim. Şu an böyle görünüyorlar. Sonra buna su gelecek. Ramenin suyundan.
Like, you can do anyone. Like a G six, like a G six.
Six. Now, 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 now I'm feeling so fly, like a G six, like a G.
Okey ben. Baya acı.
Çok acıymış evet.
Yumurtanın kokusu var. Ama bayağı acıymış.
Ben bunun üzerine bir yoğurt yerim. <laughs> Geçen gün Bilge'ye dedim ki, bence dedim Antalya'da dedim güzel kahvaltıcı yok dedim. Ve sonra inanılmaz güzel bir kahvaltıcı ismi bulduk. Ama kimse yapmasın diye şu an burada söylemeyeceğim.
Söylemeyeceğiz.
Belki bir gün açarız.
Aynen öyle.
Peki bir ka- kafe açsak kafenin ismi ne olurdu?
Onu bulmuştuk.
Bulmuş muyduk? Hayır ya, o rakı balıkçıydı.
Hayır, kafede bulduk.
Hastayım ya, genzim nasıl yanıyor biliyor musun?
Yani daha farklı bir ramen bu. Hani şey böyle ramen ramen. <clears throat>
Bilseydim yemin ederim yapmazdım. O, neydi ya o ses? Yemin ederim gelmezdim ya o ses.
Her şeymiş. Survivor'danmış.
Ha. Sen bu sarımsağı yedin ya şu an. Senin bağışıklık şaha kalkacak.
Tavan mı yapacak?
Yapacak tabii.
Hasta olmaktan korksaydık. Evet.
Doğru.
Koronada dışarı çık. Bugün cumartesi olduğu için Ben Leman'ın yeni bölümü çıktı. Ay, Türk kadınları gibi Türk dizi izliyoruz günü gününe.
Günü gününe ama merak ediyorum.
Günü gününe dizi izliyoruz yani. O yüzden Ayşe da yapıp onu izleyeceğiz. Bu vlogu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarız keyifle izlemişsinizdir. Diğer
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve bizden daha fazla içerik görmek için abone olmayı unutmayın. Zile basmayı unutmayın.
Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyoruz. Çok öpüyoruz. Hoşçakalın.
Mua.